Gelelim. Gençler, halay çekiyoruz. Hele, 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 hele. Cemil Meriç Ortaokulu 8. sınıfları gelmemiş.
Gelmemişler.
Bakayım. Evet. Cemil Meriç Ortaokulu buradamış 8. sınıflar. Yorumları bekliyorum ha. Meriç Ortaokulu yorum atacak mısınız yorum? Evet, yorumlarınızı bekliyoruz, tamam mı? Evet. Cemil Meriç Ortaokulu. Cemil Meriç Ortaokulu birinci olmak istiyormuş, doğru mu? Evet. Yorumları en çok atan, yorumları en çok atan birinci olacak. Unutmayın.